Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada ekmek arasında döner yemek. Rüya sahibi zengin olacağı gibi çevresinde düşmanı da artacaktır. Rüyayı gören kişi her şeyi yoktan var eden ve elinden her türlü beceri gelen biridir. İş alanında istediği her duruma kavuşacak, ailesi de huzurlu olacaktır. Rüya sahibi sıkıntı çekmeden bir hayat yaşayacağı gibi çevresine de yardımlar edecektir. Mükemmeliyetçi bir kişiliği olan rüya sahibi her konuya titizlikle eğilir. Hassas biridir ama konfor ve lükse de düşkündür.